Hakikaten yüz bin liraya çalışacak çoban yok mu? Elazığ Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mahmut Sezer ve Ziraat Mühendisi Ömer Faruk Demir bizimle birlikteler. Hoş geldiniz yayına Sayın Sezer, Sayın Demir.
Hoş bulduk Hanım.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Mahmut Bey, sizinle başlayalım.
Hayırlı yayın.
Yok mu gerçekten çoban? Maaşları ne kadar? Bir sizden duyalım.
Bizde çobanlar şu an, yani ben e, bir yazı yazmıştım. Gerçekten o yazıya bazı arkadaşlarımız tepki göstermiş. E, biz sağım çobanı, yani daha doğrusu biz e, sağım yapan çoban için yüz bin lira dedik. Yani diğer vasıf çobanlar elli altmış bin lirada başlıyor. Şu an yüz bin lirada. Kim bunu yalan diyorsa da ben onu e, üreticinin telefonu atayım. Üreticilerimize göz, e, yüz yüze görüşsünler. Gerçekten biz bulamıyoruz. Hayvancılık son noktaya geldi. Yani çoban, e, biz e, dışarıdan gelen çobanları deyince belki devletimiz diyor ki yani mülteciler gelsin. Yani biz diyoruz devlet kanalıyla çobanlar bize gelsin. Biz çoban bulamıyoruz. Bak arkadaşımız şu an başında durduğum hayvan sağım olmadığı için kuzu her an içerisindedir. Yani biz mevsimde normalde Nisan'ın birinde hayvanlarımız sağıma başlayacaktı. Sağım çobanı bulamadığımız için üreticimiz hayvanlarını şu an sağmadan, bak siz de görüyorsunuz kuzular içerisindedir. Ki bu arkadaşımız da Orköy'de otuz koyunla başlamış. iki sene önce şu an üç yüze yakın bir hayvanımız var. Bir üretici ayakta tutmamız için yani bunlara destek çıkmamız lazım. Yani biz bunları söyleyince e, tepki görüyor, e, yanlış söylemiyor, budur şudur. Yani bu değildir. Kesinlikle yüz bin liraya çoban bulamıyoruz. Çoban biz sağım çobanı diyoruz. Yani biz hayvanlarımızı sağıyoruz.
Peki siz şimdi elli altmış bin lira, yüz bin lira maaş vereceksiniz ama gelen yok, kapıyı çalan yok.
Gelen yok. Aynen gelen yok. Yani şu an bir e, üreticilerimiz gece birbirinin ahurlarında, birbirinin hayvanın yanında çobanları çalıyor.
Hiç yok.
O onu çobanını götür, o onu çobanını götür. Hayvanlar sa e, sahipsiz kalmasın. Yani bizim üreticilerin çoğu hayvanlarını satışa koydu. Çobanlık bulamadığı için ve biz Elazığ'da göçer hayvancılık yaptığımız meralarımız yok. Meralardan dolayı, çobandan dolayı biz hayvanlarımızı satışa koyduk. Bu da ülke ekonomisine bir darbedir. Bu da ülke ekonomisine gerçek küçükbaş ülke ekonomisinin e, nerede nasıl alırsa gerçekten Türkiye ekonomisine en büyük katkı sunan küçükbaş hayvancılıktır. Bir küçükbaş hayvancılık meraların yasaklamasıyla, çobanların olmamasıyla, bir de üretici, gençlerimiz bu işe hevesli değil. Gençlerimiz hep bir e, iş kur, iş kur üzerinde gidip tarımda burada her bir kamu e, kurumunda elli altmış tane iş kurda çalışıyor. Bakın arkadaşımız otuz tane koyunla üç yüz tane hayvana çıkarmış. Biz bu insanlarımıza şey verelim. E, İki iş kuru alacağımıza iki tane inek verelim. Üç tane, bak bu meralarımız hep boştur. Yazıktır bu insanlara. Ee, burada iş kurda, burada şurada iş vereceğimizde istihdam edeceğim, inek verelim,
Peki Mahmut Bey, yani gençler çoban olmak istemiyor mu artık?
Çobanlar olmak istemiyor, gençlerimiz çoban olmak istemiyor. Niye çoban olmak istemiyor? Bu işe heves kalmadı. Yani neden meralarımız yok? Ben biz Elazığ için konuşuyoruz. Süt konseyi kalkmış orada on dört bin liradan e, sütü belirliyor. Ya süt on, on dört kuruşa süt olur mu? Sen bir kafeteryaya git bir çay elli lira. Yani bu insanlarımıza yazık, üreten biz, ezilen biz. E, on dört liraya süt konseyi et, süt alabilir mi? Olur mu ya bunu belirlerken? Hangi kime danıştılar? Kimin kimi çağırdılar? Kimden yaptılar? Ee, batıdaki üretici değişikti. Bizim burada üretici, bunlar bölge bazında yapmamız lazım.
Peki ne yapmak lazım bu gençler için?
Bu gençleri kırsalda tutmamız lazım. Gençler bilhassa kız
Nasıl olacak o? Mahmut Bey, görüntü mü dondu arkadaşlar? Peki tekrar Mahmut Bey, duyabiliyor musunuz?
kırsalı iyileştirmemiz lazım.
Peki gitti görüntü. Tekrar arkadaşlarım o bağlantıyı kurmaya e, çalışacaklar. Biz sizinle konuşalım Ömer Bey. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu? Neden tercih etmiyor artık gençler? Biraz Mahmut Bey de anlattı ama bunun önüne nasıl geçilebilir? Nasıl özendirilebilir acaba tekrar ki verilen e, para ortada.
Evet, tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, Mahmut Bey ve göçerler çobanlık için olmazsa olmazlarımız. Bunlar çobanlığı ayakta tutan son tarımın paydaşları. Bu memlekette çobanlık azalırsa ufakbaş hayvancılık bitme noktasına gelir. Ufakbaş hayvancılık bitme noktasına geldi mi biz ülkede büyükbaş hayvancılıkta da ciddi manada sıkıntı yaşarız. Oysa şu anda topraklarımız ufakbaş hayvancılığa çok verimli. Ve biz dünyada ilk sıradayız ufakbaş hayvancılıkta. Bunu olabildiğince planlayarak, programlayarak çobanlık mesleğini teşvik etmek zorundayız.
Evet, ne yapmalı devlet? Bunu madde madde sayalım mı Ömer Bey?
Evet efendim, şu an bakın Semiha Hanım, devlet şu anda iki bin yirmi dört yılında yirmi bir kalem destek veriyor. Tarım ve hayvancılığa yüzde elli hibeli. Ama öyle görüyoruz ki bu yeterli bir şekilde köyden şehre gidişi engellemiyor. Bizim köyden şehre gidişi engellemenin dışında şehirden köye dönüşü planlamak zorundayız.
Evet.
Bakın çoban nasıl olmalı biliyor musunuz? Çobanlıkla zira...
Ömer Bey, ben sizi özür dileyerek keseyim. Yani bir virgül koyalım çünkü Mahmut Bey'in bağlantısı her an gidebilir. Tekrar sözü ona bırakayım. Biz zaten buradan konuşmaya devam ederiz. Mahmut Bey, beni duyuyorsunuz değil mi?
Tam şunu konuşmaya başlamıştık. Hani neden peki gençler tercih etmiyor? Gençlerin tercih etmesi için acaba neler yapılabilir? Buyurun.
Gençler tercih etmemiz için ben söylemiş, belki yayın kesildi.
Evet.
E, bayanlar en azından bayan, yani bayan bu işi göçeri hayvancılığı küçükbaşı yapan bayandır. Bayanların sigortasını biz defalarca söyledik. Bayanlar en azından bayanlarımızın sigortasını yapsınlar. Yani biz e, Elazığ olarak biz e, kaç arkadaşımız kaç kalem destek dedi. Biz destek bek istemiyoruz. Biz mera istiyoruz. Biz hep mera versinler. Ha ki eskiden mesela Almancılar bizimkiler Almanya'ya işçi lazımdı götürdü. Bize de çoban lazım. Biz devlet kanalıyla biz yani dağdan buradan şuradan Afganlar gelsin bize çobanlık yapsın demiyoruz. Devlet kanalıyla gelsinler, Tarım İl Müdürlükleri bünyesinde bu insanları on beş yirmi gün bir eğitsinler. Ondan sonra bize versinler. Ve yoksa biz çobanlar Afganlar da alışmış. Geldiği gün diğeri beş lira fazla verince gece benim hayvanımı yazda bırakıp kaçıyor. Ki e, diğer sebebi de şu, bir, e, bir ulusal kanallar et, etten başka bir şey konuşmuyor. Et her gün et et ya yazık, bir de bunun maliyetini düşünün. Bak ben yüz bin lira çoban diyorum. Bunun yemini düşün. Kimse yemden bahsediyor mu? Siz ulusal kanalları hiçbir gün bir yemden bahsettiniz mi? Bir çobandan bahsettiniz mi? Bir e, nakliyeden bahsettiniz mi? Değil. Sadece et yükseliyor. Et de yükselmenin sebebi maliyetlerimiz yüksektir. Ben bir kilo kıyma alıyorum beş yüz lira, bir kilo baklava alıyoruz yedi yüz liraya. Yani bunun maliyetiyle bunun maliyetini bir karşılaştırın.
Çok haklısınız. Bir de Mahmut Bey çok önemli bir noktaya temas ettiniz aslında.
Yani gerçekten bitmiş yine.
Şimdi yetiştiricilikte kadının önemi çok büyük. Ee, tekrar bağlantımız koptu zannediyorum. Ee, ve bu noktaya vurgu yapmanız, hani sigortası yapılırsa e, kadınların da bu noktada aslında teşvik, bunun da kadınlara yönelik teşvik edici olduğunu söylediniz. Ee, hiç mi acaba gelen yok? Ya da sigorta sağlanırsa e, tercih edilebilir bir hale gelecek midir?
Tabii ki bir nebze de olsa e, sigorta yapılınca bir nebze de olsa bir yerlere geliriz yani. Olsa da bayan diyor ki benim sigortam var. Ben gidip e, şurada bu şu şirkette şu e, kurumda şu yerden çalışacağıma asgari ücretten çalışayım. Ben hem evimin patronu olayım, hem evimin hanımı olayım, hem işimin başında olayım. Ama maalesef bizde o yok. Biz e, gençlerimizi şehre özenti yaptılar. Herkes şehre özenti oluyor. Neden gidiyor? Eşit ben üç ayda ben de çalışırım bir yerde. Asgari ücretten en azından bir sigortam olur diyor. Gidip oradan çalışıyor, kendi işine gücüne bakmıyor. Bir de diyor ki ben, benim annem babam her gün saat sekizde, altıda, beşte kalkıyor. Ben sekiz dokuzda kalkayım. Yani bunların bir özentinin önünü kesmemiz lazım. Özentiyi hep şehirlere göç ettik. Eskide biz çarşıya giderken annemiz babamız diyor ki biz akrabamıza süt, yoğurt götürün. Biz maalesef şu an şehirde köye yoğurt, süt, e, peynir götürüyoruz. Ki bunun sebebini de Altyapılarımız iyileşmedi. İşte sosyal tarafları her taraf, yani köylerde köylerin altyapıları iyileşmesi lazım. Kırsalın altyapısı iyileşmesi lazım. Biz göçer hayvancılığı yayla yollarımızın yapılması lazım. E ben yayla üret, gençleri götürürüm diye yolum yok, internetim yok, sosyal medyam yok. Bundan için kimse gitmiyor. Biz yaylacıyız, yaylaya gitmek zorundayız. Yaylaların yapılması lazım. Yaylalarda prefabrik, e, affedersiniz, V C'si, banyosu, tuvaleti. Yani adam hayvanı sağıyor, on beş günde bir banyo yapıyor. Hayvanı sağınca terin üzerindeyken banyosunu, duşunu yapsın. Buna da yazıktır. Buna da, bunları da göz önünde bulundurmamız lazım. Bunları yapmadıktan sonra ülke e, hayvan, Türkiye'de hayvancılık bitme noktasına geliyor. Yani ben e, size söyleyeyim, e, nasıl ki büyük başta biz dışa bağımlıyız. İnanın ki iki sene sonra biz küçük başta da dışa bağımlı kalacağız. Yazıktır, bu paralarımız dışa akmasın. Biz dışarıya vereceğimiz dövizlerimizi dışarıya gidiyor, üreticimize verelim.
Peki hayvancılık bitme noktasına geldi. Bir an önce harekete geçilmeli dediniz. Verdiğiniz, altını çizdiğiniz örnek çok önemli. Kadınlara e, sigorta yapılmalı dediniz. E, köyden kente göç var. Şehir daha cazibeli gençler için. Oradaki olanaklar, şartlar çok daha ağır ve zor e, yaylalarda gençler için. E, altını çizdiğiniz noktalar son derece önemli. Vurgu yapmak istediğiniz başka bir nokta var mı acaba talebiniz gençler adına?
Şu Semiha Hanım, şu an en elimiz Elazığ göçer, e, Semiha Hanım, bizim Elazığ göçer hayvancılığımız bir, e, Erzurum falan yaylalarının D A P marifetiyle biz üç yaylamızda bu e, dediğimiz şeyleri sağladık ve oraya da giden üreticimiz gerçekten rahat ediyor. Ama ben gönül ister ki bütün bütün meralarımızda, bütün yaylalarımızda, bütün köylerimizde o şeyi yapalım. Yani zor bir şey değil. Biz dışarıya e, angus getirene paramızı vereceğimize üretimimize yapalım.
Peki Ömer Bey, sizin bu noktada acaba altını çizmek istediğiniz, vurgu yapmak istediğiniz başka önemli bir nokta, devlet ne yapabilir diye konuşurken Mahmut Bey'in sıraladıkları çok çok önemli.
Kesinlikle e, Mahmut Bey'e teşekkür ediyoruz. Bu e, göçerler hayvancılığı ülkemizin son e, mücadele eden tarım paydaşları. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Her platformda onların yanındayız, olmaya devam edeceğiz. Evet, biz üretmezsek ülke aç kalır. Bugün Filistin büyük bir sıkıntı yaşıyorsa üretmediğinden dolayı yaşıyor. Ertesi gün yiyecek yemeği olmadığından dolayı yaşıyor. Şayet bunun bir yıl stok edecek gıdası olmuş olsaydı bugün farklı şeyleri konuşurdu dünya basını. Ama üretimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha Mahmut Bey aracılığıyla sizlere ifade ediyoruz. Bizi dinleyenlere tekrar ifade etmek istiyoruz. Tarım ve hayvancılık, çobanlık, biraz önce ifade etti. Çobanların dışında eşlerini devlet tarafından Bağkur veya S S K'ları ödenmesi halinde köyde kalması sağlanacaktır. Çobanlık peygamber mesleği ama şu anda gelinen son durumda Çobanlık insanların elinden bir şey gelmiyor, yapacak bir şey yok, çobanlık yapsın haline geldiği için bugün elli altmış bin liraya, seksen bin liraya çoban bulamıyoruz. Örneğin ne yapabiliriz? Bakın on iki yıllık mecburi eğitim var ya, bu mecburi eğitimde çobanlara tarım takvimine göre bir planlama yapabiliriz.
Evet.
Bu çobanların dışarıdan okuyabilecek, liseyi dışarıdan okuyabilecek bir hale getirebiliriz. İnsanları merada, arazide kalmak için yeni projelere, köye dönüş projelerine destek verebiliriz.
Peki.
Şimdi bakın, bir ülke o kadar destek
Evet, Ömer Bey, süremi doldurdum aslında. Şu anda e, aşıyoruz. Ben Mahmut Bey'e de son olarak bir sözü bırakıp kapatmak istiyorum. Çok teşekkür ederim size de. Mahmut Bey, var mı acaba buradan eklemek istediğiniz bir çağrınız?
Bizim e, başta Cumhurbaşkanımıza, Tarım Bakanımıza, genel müdürlerimize, il müdürlerimize, siyasilerimize, bürokratlarımıza bize sahip çıkmalarını istiyoruz. Bu üretim devam etsin. Yazıktır devlete, biz dışarıya bağlı kalmayalım. Kendi üreticimizi, kendi e, insanlarımızı destekleyelim. Ben bu e, bizi bu yayına çıkarım. Hepinize teşekkür ediyorum. E, saygılar sunuyorum.
Biz size çok teşekkür ediyoruz. Yayına katıldığınız için, tüm bu önemli noktaları dillendirdiğiniz için çok çok teşekkürler Mahmut Bey ve Ömer Demir.